Tekirdağ'da Türkiye'nin Huzuru toplantısına katılan İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya, İstanbul'daki Yenidoğan Çetesi soruşturmasıyla ilgili açıklamalarda bulundu. Soruşturma çok yönlü ve titizlikle devam ettiğini belirten Yerlikaya şu ifadelere yer verdi.
Kamuoyunda yeni doğan bebek çetesi olarak adlandırılan konuya ilişkin sizleri kısaca bilgilendirmek istiyorum. CİMER'e yapılan başvuru ve İstanbul İl Sağlık Müdürlüğü'nün ihbarı üzerine Büyükçekmece Cumhuriyet Başsavcılığımız koordinasyonunda 21 Mayıs 2023, tekrar ediyorum, 21 Mayıs 2023 tarihinde soruşturma başlatılmış. İstanbul Emniyet Müdürlüğü Mali Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğümüz 20 Haziran 2023 tarihinden itibaren kapsamlı proje çalışmalarını yürütmüş, tamamlamıştır. Sağlık Bakanlığımız ki bugün açıklama yaptı. Adalet Bakanlığımız bugün X'te açıklama yaptı ve İçişleri Bakanlığımız. Bakın, 3 bakanlığın ortak çalışmasıyla haksız kazanç elde etmek için cennet kokulu bebeklerimizin hayatını hiçe sayan bu vicdansızlardan 47 şüpheli hakkında 16.10.2024 tarihinde iddianame hazırlanmış ve 22'si tutuklu bulunan bu şüphelilerle ilgili yargılama süreci başlamış ve devam etmektedir. Soruşturma çok yönlü ve titizlikle devam etmektedir. Artık konu yargıdadır ve biz hep birlikte yüce milletimiz adına oradan nasıl bir karar çıkacağını göreceğiz ve temennimiz odur ki bu minval vicdanlarımızı yaralayan, bizleri üzen olayların, suçların hiç olmaması. Ama dediğim gibi ta Mayıs ayından itibaren bir annenin CİMER'e yapmış olduğu ihbarla birlikte Sağlık İl Müdürlüğümüz, Sağlık Bakanlığımız, Adalet Bakanlığımız, savcılarımız, savcımız ve İstanbul Mali Şube ekipleri planlı, projeli, sabırla, titizlikle bu olayı aydınlatmış ve yargılama süreci de devam etmektedir.